Bence o kadar kafana takma. Sonuçta sevgilisi falan yoktur yani. Kim ne yapsın orada? O ne?
Hı? Yemek.
Cemo, Cemo bir dakika. Ya neredeydin? Kimleydin? Ya dün beni niye ektin? Kime diyorum ya? Cemo!
Buket.
Merhaba Yiğit Bey.
Dün Cemal Bey'e bir iş verdim. Büyük ihtimalle onunla uğraştı bütün gece.
Aa öyle mi? Hay Allah, niye bunu söylemedi ki değil mi?
Neyse, unutmadan. Bu şirkette işleri ben veririm Buket. Ya da Neşe Hanım. Sen değil. Bir daha stajyere işlerini yaptırdığını görür ya da duyarsam kendine yeni bir iş aramaya başlarsın. Umarım anlatabildim kendimi.